Emeklilikbülteni.com'dan Kemal, iyi akşamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün size bahsedeceğimiz konu emekli çalışırsa maaşından kesinti olur mu? Bu mevzuyu biliyorsunuz 2016'da açıkladılar. Aslında böyle bir düzenleme geçti. Ama hala kafada karışıklık olduğunu gördüğüm için birçok soru gelen sorulardan onun için bu soruya cevap vereceğim. Emekli çalışırsa maaşında kesinti olur mu? Daha önce bununla ilgili bir yazı yazmıştık. Daha açıklayıcı olsun diye ikinci yazımızı da yazdık. Şimdi emekli maaşlarında <clears throat> biliyorsunuz emekli Türkiye sisteminde çok sevdiği için, çalışmayı çok sevdiği için insanlar çalışmıyor. Emekli olduktan sonra çalışmanın Türkiye'de ana hartel olarak iki sebebi var. Birincisi erken emekli olanlar, İkincisi de emekli olduğu halde emekli maaşının yetmeyişi sebebiyle, çünkü emekli maaşları gayet de düşük, yetmeyişi sebebiyle insanların ailelerinin iaşesini sağlamak amacıyla çalışmak zorunda olması. Bu durumda şimdi biliyorsunuz bir de şöyle bir durum var, eleştirel gibi olacak ama insanlar emekli olduklarında birçok dizi ve filmdeki gibi portakal bahçesi olup hamağa yatıp hamakta kitabını okurken harasında bulunan 3 atının kişneyişini duyup 7-8 tane ineğinin ses çıkarmasını duyup 50-60 tane tavuğunu yemleyerek ömrünü nihayete erdirme gibi bir şeyi yok. İnsanlar asgari ücretle genel itibariyle emekli oluyorlar ve 800-900 TL emekli maaşları oluyor. Bazıları 1000 ile 2000 arası, çok az bir kısmında 2000 üstü oluyor ve Türkiye'de biliyorsunuz 11,5 milyon, neredeyse Türkiye'nin 8'de biri emekli var. Bu durumda bu emeklilerin bir kısmı çalışacak. Bu çalıştıklarında kesintiler olacak. Bu kesintilerle ilgili yapılan düzenleme var ve o düzenlemeye gelelim. Şimdi birinci hadise şu. Emekli eğer bir limited şirketi ortağıysa, anonim şirketi ortağıysa yahut kendi adına bir bakkalı varsa, manavı varsa, yani kendine ait bir dükkan üzerinden devam ediyorsa bunlar artık kesinti ödemeyecek. Daha önce %10 ödüyorlardı. Artık kendisi ödemeyecek.
Ama işçi olarak çalışıyorsa, bu durum çok önemli. Ya ben bu durumla ilgili bir eleştirim var, onu olayın sonuna getireceğim. İşçi olarakla ilgili cevabı vereyim. İşçi olarak bir yerde çalışıyorsa işvereni bu kesintiyi emekli adına öder. Evet. Şimdi durum bu. Hala bu işçi çalışırken kesinti ödemesi devam ediyor. Bunda bir değişiklik yok. Ben bu konuyla ilgili bir eleştiride bulunmak istiyorum. Çünkü bu realiteye de çok uygun değil. Emekliler genelde iş bulabilmek için genelde de bunu gece bekçiliği üzerinden sürdürmeye çalışıyorlar. Birçoğu çünkü artık yaşta geçmiş olduğu için sürdürmeye çalıştıkları için iş ararken emekli olduklarını belli ediyorlar, söylüyorlar. İşverenler de kesintinin olacağını bahane ederek, yaşlılığını bahane ederek çok yanaşmıyor. Emekli de bu durumda o zaman sen benim burada çalıştığımı bildirme diyor. Bakın ister istemez sistem emekliyi, işvereni gayri hukuki yollara itiyor. Ve ne yazık ki bu şu anda ülkemizin, tabii geçmişten de gelen bir şey, yani şu an dediğim bugünün, bu anın mevzusu değil. Geçmişten belli böyle bir sorunu. Bununla ilgili bir mim koymak istedim cümleme. Evet, devam edelim. Şimdi kesintilerde bazı durumlar var. Mesela birinci durum şu. Kesintinin durdurulması için kendi iş yerinde, kendi işi olup da kesinti yapılmaması için bir yere müracaat edilmesi gerekiyor mu? Cevap gerekmiyor. SGK kendiliğinden bu durumu düzeltiyor. Peki diğer durum ne? Hem iş yeri var emekli amcanın ya da teyzenin, hem de başkasının yanında çalışıyor. O zaman durum ne olacak? İş yeri varsa iş yerinden dolayı olan kesinti olmayacak ama çalıştığı yer emekli adına yine kesintiyi ödemeye devam edecek. Bu işin hülasası bu. İş yerin varsa yahut bir yere ortaksan yahut herhangi bir şirketin yönetim kurulundaysan kesinti ödenmeyecek. Ama başkasının yanında çalışıyorsan kesinti eskisi gibi devam edecek. Bu durumda size bir incelikten bahsetmek istiyorum. Her zamanki gibi bizim emeklilikbülteni.com'un en iyi yaptığı işlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Sürekli bu tip haberlerde inceliği söylemek. Buradaki incelik de şu.
Birçok emekli dükkanı olduğunu devam ettirdiği zamanlarda kesintisini ödüyor. Ama hayat şartları bir şekilde gayri faal hale getiriyor. Bununla ilgili vergi dairesinden yoklama talep edeceksiniz. Tamam mı? Yoklamayı nasıl talep ediyorsunuz? Kardeşim ben şu an gayri ihtiyari sallıyorum. Biz 2017 birinci ayındayız ama 2018'de de izleyebilirsiniz bu videoyu. Geçmiş hangi dönemde kapattıysanız, diyelim 7 ay önce kapattınız. Ben 7 ay önce kapattım diye müracaatta bulunuyorsunuz. Vergi dairesi yoklama çıkartıyor bulunduğunuz adrese ve oradaki çevredeki insanlara soruyor. Diyor ki burası kaç ay önce kapandı? 7 ay. 7 ay önce kapandığı çevreden bildirilmiştir diye yoklamada bir ibare geçecek olursa vergi dairesi geçmişe yönelik 7 ay önceden kapatmış oluyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Siz terk haline geldiğiniz yazıyı vergi dairesinden alıp Sosyal Güvenlik Müdürlüğü'ne götürdüğünüzde sizden kesilen o 7-8 aydır artık kaç ne zamandır oluyorsa, bu bazen 2 yılda olur, 5 yılda olur. Kesintiyle ilgili o belgeyi götürdüğünüzde sizin maaşınızdan kesilen yahut sizden kesilen yahut size borç olarak yansıyan şeyler ya terk ediliyor ya iade ediliyor. Bilginiz olsun. Bu konu çok önemli bir konu. Bunun daha birçok ayrıntısı var. Ben size onun için emeklilikbülteni.com'a davet ediyorum. Hem gelin bir çayımız için diyeceğim. Sitede çay içilmez. Onun için yorum yapın. Biz de memnun olalım. Sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Hatta sosyal medyada paylaşma işini göstereyim. Facebook'ta paylaş diyorsunuz ve Facebook'ta sizin adınıza paylaşıyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sormak istediğiniz bir şey olursa bekliyorum.